Evet, şu anda Mustafa'nın yakaladığı balığı görüyorsunuz. Çıkart bakayım su üzerine şunu. Ha, şöyle takla attır.
Bak, böyle kuyruk vuruttururum ben.
Hadi çıkart bir daha.
Gel oğlum böyle gel. Gel bu yana gel.
Göremiyorum ki tam. Tam yakalayamıyorum ya. Heh. Heh.
Gördün mü? Çektin mi?
Heh, tamam.
Evet.
Şimdi gördüm balığı. Evet. Evet, gördüğünüz gibi çok iri bir balık. 10 kilonun üzerindedir aşağı yukarı bu. Kamera almıyor, şuraya bak. Yılan ölüsü gibi. Hadi.
Abi.
Hadi.
Ay.
10 kiloluk balık var. Kaçıracağız şimdi ya.
Evet.
Evet.
Şöyle balığı yorduk.
Şöyle şu anda Mustafa aldı balığı kepçeye.